Aslında çok faydalı bir bitkidir. Ama elinizde eldiven olmadan temas ederseniz kaşınır ve kabarırsınız. O yüzden dikkatli olmak gerekir. Bir süre sonra kendiliğinden kaşıntı da kabarma da geçer. Yani hiç abartılacak bir durum yok.
Tabii ya.
Hı?
Bu benim aklıma nasıl gelmez ki?
Ada yerlisi olmak başka bir şey. O yüzden benden habersiz orayı burayı çok kurcalamazsanız iyi edersiniz.
Acaba adada bilmediğimiz başka ne tür bitkiler var?
Hatta zehirli otlar.
Cesur haklı. Her şey olabilir. O yüzden bu konuda ne yapabileceğimizi bir düşünelim.
Umarım iyidir.
Umarım.
Ha? Merhaba Timsat. Ben de sana gelmeyi düşünüyordum. Afili nasıl oldu?
İyi, iyi. Merak etme. Isırgan otuna temas etmiş.
Şimdi adada hangi otlar var bilmemiz lazım ki bu gibi kazalar yaşanmasın.
Bugün herkes bitkilerin peşinde.
Yoksa başka birine de mi bir şey oldu?
Ben de yemeklerim için yenilebilir otlar arıyordum. Hatta Kapmaz bu konuda bana yardım edecek. Tabletten otları araştırıp bana bilgi verecek.
Sen çok yaşa Turta. Sayende harika bir fikir buldum.
Hı? Benim sayemde mi?
Kapmaz, sen tabletinle istediğimiz gibi bir harita çıkarabilir misin?
Evet ama neyin haritasını çıkaracağız?
Adanın bitki örtüsü haritasını çıkaracağız.
Bitki örtüsü derken?
Bitki türlerinin bir araya gelerek oluşturdukları bütüne bitki örtüsü denir Turta. Her yerin bitki örtüsü farklı olabilir. Biz de kendi adamızın bitki örtüsünü çıkaracağız.
Harika bir fikir bu.
Ne zaman başlıyoruz? Nasıl yapsak ki?
Olur mu dersin?
Olur olur, hiç merak etmeyin. Ben gidip diğerlerine haber vereyim.
Lemur, bu sonradan adalılar hareketlendi.
Oturmuyorlar ki hiç.
Hepsi yerde bir şey arar gibi yürüyor. Ara ara heyecanla Kapmaz'ı çağırıyorlar.
Oh.
Kapmaz da elindeki o aletle bir şeyler yazıp duruyor.
Ha? İsterseniz gidip bakayım Nazik Hanım.
Çok iyi olur Lemur.
Adanın bitki haritasını çıkarıyorlarmış Nazik Hanım.
Benden habersiz iş yapmak ne demekmiş şimdi anlayacaklar.
Ne yapacaksınız Nazik Hanım?
Birazdan görürsün.
Şimdi bitki fotoğrafının üzerine tıkladığımız zaman bitki türü hakkında bütün bilgiler karşımıza çıkıyor. Eğer şu kırmızı noktaya tıklarsak da adanın neresinde olduğunu gösteriyor. Bu sayede hem bitkilerin özelliklerini hem de ihtiyacımız olduğunda konumlarını rahatlıkla bulabiliriz.
Ay, yemeklerim için lazım olan ne varsa kolayca bulabileceğim.
Hı?
Uf, bu muzlar çok lezzetli. Adanın muz haritasını da mı çıkarsak?
<laughs>
Koş Kapmaz koş. Sanırım bir havuç buldum.
Oo.
Hı?
Üzgünüm Cesur, bu bir havuç değil. Ama ne olduğu hakkında bir bilgi de bulamıyorum.
Yoksa yeni bir bitki türü mü keşfettik? Bilirsiniz ki ben yaptığı keşiflerle ün salmış bir kaşif olarak bu bitkiyi dünyanın her yerine tanıtabilirim.
Hı? Sen kaşif misin?
Sonuçta bu adayı da ben keşfetmedim mi? Hı? Hı? Ettim. O zaman ben neyim? Kaşif.
İstersen o konuyu hiç açmayalım abi.
Tadına bakalım. Belki farklı bir havuçtur.
Öyle olmaz arkadaşlar. Önce yararlı mı zararlı mı onu öğrenelim.
Adayı o keşfetmişmiş. Laflara bak laflara. Şurada gizleniyor olmasam verirdim cevabını ama dur bakalım. Boşuna dememişler sakla lafını gelir zamanı diye.
Sakla zamanı gelir zamanı olacaktı Nazik Hanım.
Neyse ne.
Şimdi ne yapacağız Nazik Hanım?
Maharetli ellerim sayesinde yapay bitki olduğunu anlamadılar. Hadi başka yerlere de koyalım. Adadan gidene kadar uğraşsalar da haritayı tamamlayamazlar.
Burada çok fazla bilinmeyen bitki türü var. Şimdi ne yapmalıyız Ballı?
Belki içlerinde tıp dünyası için çok önemli olanlar da vardır. O zaman tarihe geçebiliriz. Eski doktor, yeni aktör olan Timsat, ıssız bir adada tıp dünyasının yönünü değiştirecek bitkiler buldu. Yani arkadaşlarıyla buldular.
Bu bitkiler hakkında hemen bilgi sahibi olmamız lazım. Adımızı şu dağlara altın harflerle kazıtabiliriz. O zaman da gelsin turistler, gitsin turistler. Turist gelince ne olacak?
Ne olacak abi?
Tabii ki adanın tek ve efsane tur rehberi olan beni bulacaklar.
O zaman bu bitkiler bize bir servet kazandırabilir.
Bir şey mi dedin Ballı? Ballı?
Bu anı sanki daha önce de yaşamış gibiyim.
Yoksa bir şey mi hatırladın genç?
Yo, hiçbir şey hatırlamıyorum. Sadece garip bir his. Neyse, bize yardım edecek kişiyi biliyorum.
Kimmiş o?
Elbette Nazik Hanım. Adayı ondan daha iyi bilen yok.
Demek adanın bitki örtüsü haritasını çıkartıyordunuz.
Evet ama çok fazla bilinmeyen bitki türü var.
Bu konuda sizin engin bilginizden faydalanmak istedik.
Peki ben size bu adada benden habersiz bir şey yapılmayacak demedim mi?
Kötü bir niyetimiz yoktu Nazik Hanım.
Hem bizden sonra da sizin de işinize yarar diye düşündük.
Daha gerçek bitkiyle yapay bitkiyi ayıramıyorsunuz. Haritayı nasıl çıkaracaksınız?
Ha?
Nasıl yani?
Nazik Hanım adada olan her şeyden haberdardır.
O bitkilerin hepsi yapay mıydı?
Bu inanılmaz. Gerçek gibiydiler.
O da benim marifetim.
Sizi tebrik Ediyorum. Ben gerçek olduklarına inanmıştım. O zaman haritalama işine geri dönebilir miyiz?
Onu biraz düşünmem lazım.
Nazik Hanım, yaptıklarınız bence birer sanat eseri. Acaba diyorum bu yaptığınız bitkilerle size adada bir sergi mi açsak?
Yani aslında hep bir sergi açmak istemişimdir. Ama zamanla bir hayal olarak kaldı.
O zaman haritalama biter bitmez sergi hazırlıklarına başlayalım.
Bu çok heyecanlı bir haber. Ben vakit kaybetmeden ormandaki eserlerinizi toplayayım. Nasıl benden daha önce gittiler? Ha? Olacak şey değil.
Bir gün bu hayalini de gerçekleştireceğini biliyordum.